Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız diye sorursanız bugün önceki videomda Five Nights at Freddy's Simulator oyununda, hatta şu, bakın şu, lan yapamıyorum. Şu sağ üstte çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. O oyunu şimdi nasıl yükleyeceksiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle açıklamada vereceğim linkle ya ben ne diyorum, linkle buraya geliyorsunuz. Bir dakika şöyle yapayım. Sonra buradan da aşağıya iniyorsunuz ve buradan download diyor. Buna basıyorsunuz. Basalım. Hadi artık. Bunlar şey. Arkadaşlar ben zaten indirmiştim. Sonra indikten sonra dosyalara gelelim. Dosya gezgini. Şuradan indirilenler. Burada FNAF Simulator diyor. Size bir yere kurmanızı isteyecek oyunu. Ben Depo D'yi kurdum. Bu WinRAR olarak açacağız, böyle WinRAR ile aç diyeceksiniz. WinRAR'ı da nasıl kuracağınızı öğreteceğim bir video olacak. Yani WinRAR'ı kurmayı bilmiyorsunuz. O videoyu bekleyebilirsiniz. WinRAR ile aç dedik. Sonra burada FNAF Simulator olarak geliyor. Sonra burada hedefi ayıkla diyoruz. Sonra buradan tamam diyoruz. Burada bir yükleme olacak. O yükleme bittikten sonra kurduğunuz yere şöyle bir şey gelecek. Yani böyle bir şey. Eğer arkadaşlar yapamadığınız zaman yorumlarda yazın. Ben cevaplarım. Bunu mobilde nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Mobilde yüklemez herhalde. Yani çok bilmiyorum. Sonra buna geliyoruz arkadaşlar. Tekrardan basıyoruz üstüne ve burada FNAF Simulator Exe yazacak galiba sizde. Bu şu resmi olan, bakın şu resmi olan resmine basıyoruz. Arkadaşlar bu arada bunların hepsi ücretsizdir. Yani paralı falan değil. Hepsi ücretsizdir. FNAF Simulator'dan üstüne basarak oyuna giriş yapıyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.